Sevgili çocuklar, Büyükçekmece Belediyesi'nin hazırladığı Yarı Yılda Sanatla Buluşuyoruz video serimizin bugünkü bölümünde Büyükçekmece Belediyesi Halk Akademisi El Sanatları eğitmenlerimizden sevgili Aygül Topçu Fidancık bizlerle birlikte olacak.
Merhaba çocuklar. Bugün keçe dersi yapacağız sizinle beraber. Keçelerimizden, renkli keçelerimizden tablet kılıfı hazırlayacağız. Belki daha önceki dersimi izleyenleriniz olmuştur. Tabletlerimiz için tutacak yapmıştık. Şimdi derslerimizi yaptıktan sonra tabletlerimizi koyacağımız kılıflarını hazırlıyoruz. Koyuyoruz ve kaldırıyoruz. Malzemelerinizi söyleyeyim ben size. Böyle rengarenk iplerimiz. İstediğiniz renkte olabilir bunlar. Keçelerimiz, parça keçelerimiz. Bunları kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Parça parça, ufak ufak. Eğer evinizde varsa onları da kullanabilirsiniz. Ama bir tane büyük bir keçeye, bir tabaka keçeye ihtiyacımız var. Tabletimizi alıyoruz. Tabletimizi keçemizin üzerine koyduk. Bunu cetvelle de yapabiliriz. Ama böyle hepinizin tabletleri aynı ölçüde değildir. Ölçü olarak da yapabilirsiniz ama cetvelle uğraşmayın diye size biraz daha pratik göstermeye çalışıyorum bunu. Böyle katladık.
Şimdi biraz ailelerimizden yardım, annemizden yardım isteyebiliriz belki. Kendiniz de yapabilirsiniz ama annemizden de destek alabiliriz. Toplu iğnelerimiz var. Eğer kendiniz yapacaksanız lütfen dikkat edin. Toplu iğne hiç kullandınız mı bilmiyorum. Şu şekilde hazırlıyoruz. Eğer bunu da cetvelle çizerseniz dikerken sizin için çok daha rahat olacak. Bunu hazırladıktan sonra bu kapağı şöyle göstereyim. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama ben bugün size bu şekilde kullanarak göstermeyeceğim. Bunu buradan ikiye katladık. Siz çizebilirsiniz bu şekilde. Desenler oluşturabilirsiniz. İsterseniz böyle çizebilirsiniz. Böyle çizebilirsiniz. Böyle zikzaklı çizersek kapağımız bu şekilde olur. Ama ben bugün yuvarlak yapmak istiyorum. Seçtiğimiz bir rengi çizdiğimiz yerden dikmeye başlıyoruz. Burada bugün dikmeyi de öğrenmiş olacaksınız. Dikiş dikeceksiniz elinizle. Böyle geçiriyoruz. Çektik. Bir tane aşağı iniyoruz. Böyle bir çizgimiz oldu. Sonra tekrar biraz uzak.
İnce keçeyi çok rahat dikebilirsiniz iğneyle. Bu şekilde iki tarafını da burayı bitirdikten sonra burayı da dikiyoruz. Ve bu halde bitirmiş oluyoruz. Kapattığımız kapağı renkli keçelerimizden, parça keçelerimizden olabilir, boncuklar kullanabilirsiniz. Evde düğmeler varsa düğmeler kullanabilirsiniz. Ufak parçalar kesiyoruz. Ben göz yapmak istiyorum. Önce gözle başlamak istiyorum. Yuvarlak kesiyoruz. Kestiğimiz yuvarlakları isterseniz yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Ben buna bir de galiba diş yapmak istiyorum. Burada yaratıcılık tamamen size kalmış. Çiçekler yapabilirsiniz, evler yapabilirsiniz, kuşlar yapabilirsiniz. Ben diş yapacağım için böyle ufak kalan parçaları kesiyorum.
Bu şekilde dişlerimizi yapıştırdık. Ve dişlimiz. Buralarına, üzerlerine ben ufak parçaları değerlendirmek istedim. Bunları yine yapıştırıyoruz. Tablet kılıfımız hazır. Şöyle koyuyoruz. Bittikten sonra, bunu hazırladıktan sonra burada annemizden destek alabiliriz. Çıt çıt takabilirsiniz. Çıt çıt dikmeniz gerekiyor. Ya da düğme koyabilirsiniz. Bakın bu şekilde çıt çıtlarla. Biraz canavarımsı oldu benimki. <laughs> Ama tabii değişik yapmak isteyebilirsiniz belki. Ben bir de bunu da hazırladım size örnek olsun diye. Bunda herhalde keyfim daha yerindeydi. Biraz daha <laughs> renkli oldu. Bu biraz daha canavarımsı oldu galiba bugün. Evet, tablet kılıflarımızı hazırladık. İstediğiniz renkte boncuklarla, pullarla hazırladık. Ben bu şekilde yaptım. İyi tatiller çocuklar, sağlıkla kalın.